on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün ismi ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak Fehmi Koru tarafından sık sık gündeme sokulurken, Gül'den dikkat çeken bir çıkış geldi. Abdullah Gül, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çağrısına ve kamuda başörtüsü serbestliğini içeren yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunmasına destek verdi. Gül'ün Erdoğan'ın yasayla değil anayasayla güvence altına alalım teklifi için sessiz kalması dikkat çekti. Bir yıldır helalleşme siyaseti yürüten C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, üç Ekim akşamı sosyal medya hesabından "Çok açık yaralar var ve bu yaralar bizi geçmişe tutsak ediyor" açıklamasını yaptı. C H P liderinin "Kadınların giyim kuşamını siyasetin tekelinden çıkartıyoruz" sözlerinin ardından dört Ekim günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bütün C H P milletvekillerinin imzasıyla başörtüsünü yasal güvence altına alan kanun teklifi sunuldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başörtü için anayasal güvence getirelim teklifine Özgür Özel hayır derken, C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Özel'i açığa düşürerek şartlı evet dedi. Kılıçdaroğlu Twitter hesabından "Eğer arkasında yine kurnaz bir ajanda çıkmazsa tabii ki Alevi vatandaşlarımız dahil hak ve özgürlükler konusunda getireceğiniz öneriye her türlü desteği vermeye hazırız" dedi. Karar yazarı Elif Çakır'ın aktardığına göre on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Kılıçdaroğlu'nun girişimini takdirle karşıladığını ve desteklediğini söyledi. Gül, uzun yıllar başörtüsü karşıtlığını kendisinin en önemli misyonu görmüş ve bundan dolayı birçok acılara sebep olmuş bir partinin bu hatasını nihayet görüp vazgeçmesi ve bunu tüm milletvekillerinin imzasıyla somutlaştırması, Türkiye adına çok memnun olunacak olağanüstü bir gelişmedir. Böyle bir dönüşüme öncülük ettiği için de Kemal Bey'i tebrik etmek gerekir. Partiler üstü baktığınızda ülkenin normalleşmesi herkesi sevindirmelidir ifadelerini kullandı.